Yıllardır bir terör belasıyla karşı karşıyayız. Ucunu çekerseniz 100 yıllık doğu sorunumuzun da ta köklerinden bugüne kadar getirilen Türkiye'nin bu bölgesi, bu bölge üzerindeki hesaplarda istikrarsızlaştırılmaya çalışılan, zaman zaman bölünmeye çalışılan, zaman zaman altta kurulacak birkaç tane uydu devletiyle İran'a karşı çevreleme operasyonunun, zaman zaman İsrail'in güvenliği adına yapılacak bir takım hamlelerin manevilası gibi kullanılan bir ihanet organizasyonu. Aşağıda karşı karşıya olduğumuz bela yeni değil. Canımız yeni yanmıyor, evlatlarımız yeni vurulmuyor. Eruh baskınından beri bağrımıza devamlı bu ihanetin hançerleri saplanıyor. Dağlıca'da, Aktütün'de defalarca biliyorsunuz başımıza geldi. Askerlerimiz o zor coğrafyalarda, teknik imkanlarımız bu kadar iyi durumda değilken terörle mücadelede amansız bir takip gerçekleştirmek için kışın operasyonlara çıkarlardı. Her geçen gün silahlarımızdaki teknolojik üstünlüğümüzün bize sağladığı avantajlarla saha hakimiyetimiz artıyor ama bizim saha hakimiyetimiz arttıkça uğraştığımız terör organizasyonunun bize karşı silahlandırılma imkanlarını da artırıyorlar. Yani biz pkk ile mücadelede irademizi kuvvetlendiriyoruz, teknolojik altyapımızı kuvvetlendiriyoruz, kararlılığımızı artırıyoruz ama bize ihanet etsinler diye onların arkasında duranlar da kararlılıklarını artırıyorlar. Efendim Sayın İçişleri Bakanı zaman zaman söylüyor işte 350 kaldı, 300 kaldı, terör örgütünü şu kadar yaptık. Amerika'nın kara kuvvetleri gibi çalışan aşağıda binleri bulan, on binleri bulan bir pkk ordusu kuruldu. Silah ve mühimmat desteği onlara verildi. O silah ve mühimmat desteklerine bir de Amerikan mihmandarlığında bir koruma şemsiyesi oluşturuldu. Şimdi biliyorsunuz sınır ötesi operasyonlarımızda mecburen uluslararası anlaşmalardan kaynaklanan istihbarat paylaşma zorunluluğu var. Biz Amerika Birleşik Devletleri'ne operasyon yapmazdan evvel Abdullah Bey zannediyorum zikredecektir. Özcan Yeniçeri Bey de bu anlamda çok değerlendirmeler oldu. O da zikredecektir. Bilgi paylaşıyoruz. Biz giriyoruz diye. Bize karşı PKK'ya bu kadar, YPG, PYD'ye bu kadar silah verenlerin bizim verdiğimiz bilgilerle oradaki terör örgütünün orada kalmış unsurlarına bilgi verdikleri de aşikardır. Çünkü böyle büyük kapsamlı bir organizasyon, kapsamlı bir harekatta işte terör örgütü oralardan galiba çekilebilmiş. 50 terörist imha edildi. Ellerinde evlatlarımız vardı. Biz bunu çok zikrettik mecliste. Evlatlarımızın varlığı ellerinde biliniyordu. Bu operasyonla ilgili bilgi almış Sinan Bey'in söylediklerine katılıyorum. Çünkü haberleri varmış gibi bir şey yapmışlar. Yani bu Amerika galiba burayla istihbarat paylaşmıştır. Çok normal, şaşılacak bir şey değil. Daha önce de olmuştu.
Aslında bu çok çok vahim bir durum. Yani müttefikimiz dediğimiz koskoca bir ülkenin böyle bir şey yapması kabul edilemez.
Çok vahim bir durum. Ama bu şöyle, yani Türkiye'nin, Kübra Hanım, bu alış daha önce de ihanet gördük. Bundan sonra da göreceğiz. Bu topraklarda yaşama irademiz ilelebet devam edecek. Bu irademizin devam ediyor olması bize ilelebet İlelebet hain, ilelebet ihanet, ilelebet bu topraklarda, bu vatanda bizim yaşamamızı istemeyenlerin bu kabil tertipleriyle bizi karşı karşıya bırakacak. Şimdi burada efendim çok kararlı olmak, çok güçlü olmak, Sinan Bey'in söylediği şeyi şöyle geliştirmemiz lazım. Aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve ordumuz Gara'da bu operasyonla inisiyatifi bir ucunu Kandil'e kadar uzatabilirim iradesiyle belli etmiş oldu. Çünkü nihayetinde merkezi Kandil olan aslında bir organizasyonda ama bir taraftan da Kandil'den Suriye'de başımıza bela olacak bir organizasyon daha kuruldu. Şimdi bu etrafımız bir terör koridoruna teslim edilmek isteniyor. Türkiye Afrin harekatıyla aslında bir girizgah yapmıştı. Bölgede biz bu hesapları bize rağmen yapmanıza müsaade etmeyeceğiz kararlılığını göstermişti. Ama Amerika Birleşik Devletleri yani normal rasyonelitenin çok dışında bir terör örgütüyle bölgede hem İran'ın Şii koridorunu kesmeye hem de İsrail'in güvenliğini sağlamak için bir takım tertiplerde bu terör örgütünü kullanmaya çok kararlı görünüyor. Biz de kararlıyız. Biz de kararlıyız ama devletimiz biraz daha bu meselelerle ilgili gücünü, sadece siyasi gücünü değil, askeri gücünü, Türkiye'deki siyasal kuvvetini, Türkiye'deki toplumsal mutabakatını, devletin milletle, milletin askerleriyle beraberliğinde bir ritmi, terörle mücadelede sadece sahada, terör bölgelerinde değil, Türkiye'de hem terörün finansmanı hem terörün siyasi meşruiyet alanı bulma heveslerini de engelleyecek şekilde çok ciddi bir stratejik konsepte oturtmalı bu mücadeleyi. Şimdi biz evlatlarımıza mahcubuz, evlatlarımızın ailelerine mahcubuz. Biz çok dillendirdik. Lütfü Türkkan Bey şehitlerimizin birisiyle ilgili bir konuşma yapmıştı mecliste. Ben Sedat Yabalak'ı daha geçen hafta andım. Yani evlatlarımız ellerinde, biz evlatlarımızı 6 yıldır haber alamıyoruz. Ailelerine söyleyecek söz bulamıyoruz. Bize zaman zaman geliyorlar. Diyorlar ki bizi unuttu mu devletimiz? Bu kabil bir acıyı tarif etmek mümkün değildir. 6 senedir her gün ölen ailelerine bugün bizim bir şey diyebilmemiz, herhangi bir cümleyle onları teskin edebilmemiz, bu mahcubiyeti, bu hicranı paylaşıp bizim için çok zor bu.
Çok zor.
Yani biz burada konuşacağız. Biz bugün, ben evimden bağlanıyorum yayına. Bizi affetsinler. Yani biz evlerimizde sıcak sıcak oturuyoruz. 6 yıldır evlerinde kan kusan ailelere ne diyeceğiz biz şimdi? Yani ne diyeceğiz? Nasıl taziye dileyeceğiz? Hangi hakaretamiz laflar etsek PKK'ya yürek soğutabiliriz? Bu alçak cinayet şebekesine hangi galiz laflarla küfürler etsek bugün yürek yangınımıza iyi gelir bu.
Çok çok acı bir olay Yavuz Bey.
Dolayısıyla
Biz de Habertürk ailesi olarak her birinin ailesine, yüreği yanmış tüm annelere, babalara buradan başsağlığı diliyoruz. Dediğiniz gibi 6 yıldır Çocuklarının, eşlerinin eve dönmesini bekliyorlar ve şimdi haince, kalleşçe katledildiklerini öğreniyorlar. Yani çok acı, ben de söyleyecek bir söz bulamıyorum dediğiniz gibi.
Evet. Allah rahmet etsin. Yani biz bu bölgede terörle yeni tanışmadık. Uzunca yıllardır terör belasıyla karşı karşıyayız. 80'den önce de Ermenilerin tertipleri vardı konsoloslarımızda. Hiç bitmiyorlar. Hiç bitmeyecekler. Ama bunların bitmeyeceğini bilen bir devlet ciddiyetine, bunların bitmeyeceğini bilen bir seferberlik hissiyatıyla kalkınma iradesine, bunların bitmeyeceğini bilen dünya beşten büyüktür deniyor ya, o beşin içine girebilme kararlılığı olan bir devlet vakarına, bir seferberlik duygusuna ihtiyacımız var.
Peki.
Yani böyle bir kuruşunu, bir kuruşunu Kübra Hanım son cümlem bu.
Evet.
İsraf ettiğimiz bir kuruşu, boşa yanmış bir lambayı, efendim bizim kaynaklarımızın verimsiz kullanılmasına sebep olan bir lirayı teröre verilecek cesaret gibi algılayacak bir hissiyata, bir seferberlik duygusuna ihtiyacımız var bizim.